Bugün on Mart iki bin yirmi beş, yine bir yemli balık avındayız. Geçen avımız çok verimli geçmişti. Ee, yine verimli geçer diye umut ediyoruz. Şu an hazırlıklarımızı yapıyoruz. Oltalarımızı açıyoruz, yemlerimizi açıyoruz. Düzenimizi kuruyoruz. Düzeni kurduktan sonra videonun devamını izlemeye devam edeceksiniz. Size iyi seyirler. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Oltalarımızı açtık. Yemimizi taktık. Suya attık. Şimdi balığın gelmesini bekliyoruz. Ya nasip diyoruz.
Selamünaleyküm dostlar. on Mart iki bin yirmi beş Antalya Sarısu sahiline yine nasibimizi aramaya geldik. Recep Kır, rastgele arkadaşım. Var mı yemlerde yeme? Bak hadi rastgele arkadaşım. Oltalarımızı attık, açtık. Bekliyoruz. Mehmet Kır, sen ne yapıyorsun amcam? Yem mi sarıyorsun? Nasıl sarıyorsun yemi? Oo, suyumuz da kaynıyor. Çay mı içeceğiz, kahve mi?
Hangisi nasipse.
Sardığın yemleri bir göster bakayım bir. Porsiyonluk. Hadi rastgele. Yem olarak bugün şöyle mamun kullanıyoruz.
Hı.
Ee, sülünes kullanıyoruz. İnşallah e, geçen avda güzel iş yapmıştık. Bu avda da güzel iş yaparız inşallah. Şöyle Sarısu sahilini de göstereyim. Kahvemiz oldu. Kahvemizi içiyoruz. Mehmet Kır, eline sağlık. Recep Kır. Afiyet olsun hoca. Çıkar mı sence Mehmet bugün balık?
Çıkacak gibi ya inşallah. Daha vuruş yok ama.
Yok, ben senin şansına güveniyorum. Senin nasibine güveniyorum. Sen alırsın herhalde bugün balığı.
İnşallah.
Hadi bakalım rastgele. Güzel bir vuruş oldu.
Bir şey yok. Güzel bir vuruş geldi ama bir şey yok. Nasip. Evet. Evet geldi. Geldi. Balığımız geldi. Hadi bakalım. Evet. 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 Geliyor. Güzel bir balığımız geliyor. Evet. Güzel kafa yapıyor. Evet. Haydi geliyor. Delirdi, delirdi. Kıyıya yaklaştıkça balık delirdi. Kıyıya yaklaştıkça balık delirdi. Evet dostlar. Şöyle bir eşek mırmırı. Mehmet'im bir karışla bakan bir. Maşallah, maşallah. Hadi. Mehmet'im devamı gelsin.
Abi. Ha.
Evet arkadaşlar, avımızın ilk balığı şöyle yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz santim bir mırmır. Şöyle yirmi dokuz santim. Balıklı olanlara rastgele hadi. Evet, ikinci, ikinci balığımız geliyor. Yanıma gel, yanıma. Sağıma gel lan, sağıma, önüme doğru gel. Evet, ikinci balığımız da geliyor. Kıyıya doğru yüzüyor, büyük bir ihtimal mırmır. Bıraktı mı ya? Ha, geliyor, geliyor. Gel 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 gel. Yerim seni. Kamışın ucunu da göster Mehmet sen bir. Allah Allah. Evet evet evet. Gel balığım gel. Gel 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 gel.
Bayağı mücadele veriyor. Evet, yan, yanaşsana balığa doğru. Evet. Bir mırmır daha. Evet arkadaşlar. Bir mırmır daha. İkinci balığı avın, avımızın ikinci balığı. Bize rastgele. Balık olanlara da rastgele. Hadi gö- görüşürüz.
Öyle ettirince alamadım.
Üçüncü balığımız geliyor mu Mehmet?
Geliyor geliyor.
Kafaya bakalım. Evet.
Güzel kafa vuruyor.
Kafa güzel kafaya yatırıyor. Avımızın üçüncü balığı geliyor. Boynuz kulağa geçermiş dedikleri bu olsa gerek. Babası izliyor, oğlu tutuyor. Recep balığı ürkütme. Evet, evet, evet. Mır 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 mır. Mehmet dedi ki evde dırdır çekene kadar denizde mırmır çekerim dedi ve mırmırı çekti. Hadi Mehmet rastgele.
Sağ olun abi.
Avımızın beşinci balığı da geldi. Evet dostlar, iyi geceler. Bugünkü avımızı sonlandırdık. Çok güzel bir av geçti. beş tane mırmırımız var. Baya baya büyükler. Yine geçen avdaki gibi yirmi sekiz yirmi dokuz santim. Bir tane yirmi üç yirmi dört santim mırmırımız var. Çok güzel bir av oldu. Daha büyükleri Allah sizlere nasip etsin. İyi geceler, iyi seyirler.
Amin.